Ee, merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda altıncı sınıfın konusu olan bölünebilme kurallarından devam edeceğiz. Bu videomuzda iki ve üç ile bölünebilme kurallarından bahsedeceğim sizlere ve örnek soru çözümü yapacağız bu videoda. Geri kalan bölünebilme kurallarını bir sonraki videoda göreceksiniz. Ee, başlayacak olursak ilk önce iki ile bölünebilme kuralı. iki ile bölünebilme kuralı, birler basamağındaki rakam sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan doğal sayılar ile doğal sayılar iki ile kalansız bölünür. Yani sayının ne olmasını istiyorum ben? Çift sayılar on, on iki, on dört, on sekiz. Birler basamağı ne oluyor hep bundan? Çift rakamlar yer alırsa bu sayı iki ile kalansız bölünebilir. Bundan bahsediyor aslında bizlere. Bir doğal sayının iki ile bölümünden kalanı bulmak için birler basamağındaki rakama bakılır. Yani evet, birler basamağına bakıma bakıyorum. Onda da şunlar olması lazım. Bu çiftse kalan sıfır, tek ise kalan bir. Başka kalan yok. Bir kere e, kalan değer say, bölünen sayıdan küçük olacak. Ya bir kalanı verecek ya da sıfır. E zaten çiftse sıfır kalanını veriyor. Tek ise bir kalanı vermek zorundadır arkadaşlar. Örnek sorumuza geçecek olduğumuzda hatta şurada bir etkinlik var, onu yapalım birlikte. Aşağıdaki doğal sayılardan iki ile tam bölünenleri tik atınız diyor. Atmayana çarpı atınız diyor. Gösteriniz. Tamam. Birler basamağı ne olacaktı arkadaşlar? sıfır, iki, dört, altı ve sekiz. Yani ne olmasını istiyordum ben? Çift olmasını istiyordum. Birler basamağı çiftse iki ile bölünür. Peki birler basamağındaki rakamım kaç? beş. O zaman iki ile bölünmez. Birler basamağındaki rakamım kaç? dokuz. bir, o zaman bölünmez. Birler basamağındaki rakam kaç? dört. Çift olduğundan dolayı iki ile tam bölünür. Birler basamağındaki rakamım kaç? sıfır. Çift olduğundan dolayı iki ile tam bölünür. Birler basamağındaki rakamım kaç? sekiz. Çift olduğundan dolayı ikiye tam bölünür. Birler basamağındaki rakamım kaç? üç. Ee, tek olduğundan dolayı bir kalanını verecek. Tek sayılarda her zaman bir kalanını verir arkadaşlar. Şöyle burada bulabilirsiniz. elli üçü şurada ikiye de bölebilirsiniz. Bir kalanını verecektir. beş yüz yedi e, tek olduğundan dolayı birler basamağındaki rakam iki ile tam bölünemez. yedi yüz seksen bir birler basamağındaki rakama bakıyorum. Sadece tek olduğundan dolayı iki ile bölünebilmez. Bakıyorum buradaki e, birler basamağındaki rakam sekiz çifttir. Çift olduğundan dolayı iki ile tam bölünebilir. Buraya bakacak olduğumda iki yüz kırk iki birler basamağındaki rakam kaç? iki, yani çift. O zaman ne olacak? ikiye tam bölünebilecek. Buraya bakacak olduğumda birler basamağındaki rakam kaç arkadaşlar? üç, yani tek sayı. Tek sayılar arkadaşlar iki ile bölünemez. Yani çarpı. Bölünmesi için çift olmasını istiyorum ben. iki yüz kırk altı var. Sayı neresine bakıyorum? Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı altı çift olduğundan dolayı iki ile bölünür. yüz doksan yedi. yüz doksan yedi sayısının birler basamağına bakıyorum. Birler basamağındaki rakam yedi. Tek olduğundan dolayı bölünemez.
doksan dokuz sayımız var. doksan dokuz sayısının birler basamağına bakıyorum. dokuz. Tek olduğundan dolayı ikiye bölünemez. En son yetmiş sekiz sayısına bakıyorum. Birler basamağı sekiz olduğundan dolayı ikiye ne yapar arkadaşlar? Tam bölünür diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzu çözecek olduğumuzda dört basamaklı doğal sayısının iki ile bölümünden kalan bir olduğuna göre C'nin alabileceği doğal sayı değerlerini bulunuz. Şimdi buraya bakacak olduğumda C'nin alabileceği değerleri soruyor. Aslında birler basamağına bakmam gerekiyor değil mi? Ee, ve kalan neymiş arkadaşlar? bir. Peki zaten iki ile bölümün kuralında ya kalan sıfır olacaktı ya da bir. E, sıfır olması için e, birler basamağının çift, bir kalanı vermesi için birler basamağının ne olması lazım? Tek sayıdan oluşması gerekiyor. E, bir kalanı vermesi için o zaman e, tek rakamlar aklıma gelecek. Tek olan rakamlar hangileri ise o benim aradığım cevaptır aslında. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. C'nin alabileceği doğal sayı değerleri bunlardır. Kaç farklı değer var? bir, iki, üç, dört, beş. beş farklı değerimiz vardır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi üç ile bölünme kuralına geçecek olduğumuzda iki ile bölünme kuralı biraz basitti aslında. Önemli olan üç ile bölünme kuralıdır. Şimdi bana e, üç ile bölünme kuralı şunu söylüyor aslında bize. Sayıyı oluşturan rakamların sayı değerleri toplamı üç veya üçün katı olan doğal sayılar üç ile kalansız bölünür. Yani şunu söylüyorum. Bir sayı var. Bu sayı ne yaptı? Rakamların topla, rakamlar toplamı üçün katı ise üçe tam bölünür. Mesela mesela yirmi yedi. üçe bölündüğünü görebiliyoruz aslında. Sayının rakamlarını topla. iki var onların basamağında. Bir de basamağında yedi var. Toplarsam dokuz. dokuz üçe bölünür mü? Bölünür. O zaman üçe kalansız bölünür diyebilirim. Buradan da anlayabilirim. yirmi yedi üçün dokuz katı. Bak o dokuz da bu dokuz aslında. Ama öyle düşünebilirsiniz. Şimdi buraya bakacak oldum. kırk iki üçe kalansız bölünür mü? kırk iki sayı rakamlarını topluyorum. Onlar basamağı dört, birler basamağı iki, dört iki daha ne yapar? altı. altı üçün katı mı arkadaşlar? altı üçün katı olan üçe kalansız bölünür. Peki yetmiş üç. Heh. Ee, buradaki sayıyı ben toplam rakamlar toplamının sayı üçe bölünmezse ben üçe bölerim. Kalanı öyle bulabilirim rahatça. yetmiş üç üçe bölünür mü arkadaşlar? yetmiş üçü yapabilirsiniz doğru şekilde. yetmiş üçü üçe bölebilirsiniz. Uzun metottan bulabilirsiniz. Sayı çok büyük olursa ne yapacaksın? Bunu mu kullanacaksın? İşte bu yöntem ondan dolayı var. Yani ne yapıyorum? Sayının e, rakam değerlerini topluyorum. yedi, üç daha on. Peki on üçe bölünür mü? üç, altı, dokuz, on iki. Arada kalıyor. Peki onun e, üçe bölümü kalan kaç o zaman? Direkt üçe bölebilirim. Yani onu değil de bu sonucu bölerim. Rakamlar toplamını bölerim. üç, altı, dokuz. üç kere var. üç kere üçten dokuz. ondan dokuz çıktı bir. Bir kalanını veriyor diyebilirim. Bu da kalandır aslında. Çıkan burada da komple sayının kalanını verecek.
yetmiş üçü böylelikle yapı görebiliriz aslında. Buradan da görelim. yedinin içerisinde üç var mı? Var, iki kere. iki kere üç altı. yediden altı çıktı bir. birin içerisinde üç yok. üçü aşağı indir, on üç oldu. on üçün içerisinde üç var mı? Var. dört kere. dört kere üç on iki. on üçten on iki çıktı, ne yapar? Bir kalanı verecek. Zaten biz de bir kalanını bulmuştuk. İstediğiniz yöntemden bulabilirsiniz. Şimdi aşağıdaki doğal sayılardan üç ile tam bölünenleri tik ile tam bölünemeyenleri çarpı ile gösteriniz diyor. Tamam. Nasıl yapıyorum arkadaşlar? Sayının rakamlar değerlerini toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bakacak olalım. Sayının rakamlar değeri ne? dokuz artı birden on. Peki on üçün katı mıdır arkadaşlar? Olmadan dolayı üçe bölünmez. on üçe bölersem bir kalıyor. O da bir kalanın aslında bölünme var. Bu bize sormuyor. Bölünüp bölünemediğini soruyor. Bölünemiyor. elli bir sayının rakamlar değeri ne? beş artı birden altı. altı üçün iki katıdır. Bölünebildiğinden dolayı tamdır. elli bir sayısı bölünebilir. dokuz yüz doksan dört rakamları topluyorum. dokuz artı dokuz artı dörtten dokuz dokuz daha on sekiz, dört daha yirmi iki. Peki yirmi iki üçün katı mıdır arkadaşlar? Hayır. O zaman üçe bölünmez. yüz iki rakamları topluyorum. bir var, sıfır var, iki var. Toplarsam ne oldu? üç. üç üçün bir katı olduğundan dolayı bölünür. yüz iki bölünür arkadaşlar. yetmiş iki sayısına bakıyoruz arkadaşlar. yetmiş iki sayısının rakamlar topluyorum. yedi artı ikiden dokuz. dokuz üçün üç katı olduğundan dolayı bölünür. altmış beşe geldik. altı ile ikiyi topluyorum beşi. altı beş tane ne yapar? on bir. Peki on bir üçün katı mıdır arkadaşlar? Hayır. Olmadığından dolayı üçe bölünmez. yüz dörde geldik. Sayın rakamlar değerleri topluyorum. bir artı sıfır artı dörtten beş yaptı. Peki beş üçe bölünür mü? Bölünemez. O halde e, üçe bölünemediğinden dolayı çarpı atarım. yüz yirmi dörde geldiğimde rakamları topluyorum. bir artı iki artı dörtten iki dört daha altı, bir de burada yedi. Peki yedi üçe bölünür mü? Hayır, bölünemediğinden o zaman yüz yirmi dört sayısı üçe bölünemiyor. Çünkü niye? E, rakamlar toplamı üçe bölünemediğinden dolayı. otuz dört sayısına geldik arkadaşlar. otuz dört sayısını rakamlarını topluyorum arkadaşlar. üç artı dört diyeceğim. üç artı dörtten ne yapar? yedi. yedi üçün katı olmadığından dolayı bölünmez. beş yüz seksen altıya geldim. Rakamlar değerleri topluyorum. beş, sekiz, altı. Toplayacak olduğumda on dört. beş de burada on dokuz. on dokuz üçün katı mı? Hayır. O zaman üçe bölünemez. altı yüz yetmiş beşe geldim. Rakamları topluyorum. Hatta üstüne toplayayım. altı, yedi daha ne yapar? on üç. beş daha ne yapar? on üç, on sekiz. on sekiz üçün altı katı olduğundan dolayı bölünür. Topluyorum. dört, üç daha yedi. Bir de burada var sekiz. Peki sekiz üçün katı mı? Hayır. Katı olmadığından dolayı bölünmez. seksen bir rakamları topluyorum. sekiz artı bir ne yapar? dokuz. dokuz üçün üç katı olduğundan dolayı burada olduğu gibi rakamlar toplamı üçe tam bölünür.
sekiz yüz seksen iki rakamları topluyorum. sekiz artı sekiz artı ikiden ne yapar arkadaşlar? sekiz sekiz daha on altı, iki daha on sekiz. Peki on sekiz üçün katı mı? Evet. altı katı olduğundan dolayı üçe bölünür. dokuz yüz seksen dört sayı rakamları topluyorum. dokuz, sekiz daha on yedi, dört daha yirmi bir. yirmi bir üçün katı mıdır? üçün yedi katıdır. O zaman bölünür. dokuz yüz seksen yediye bakıyorum arkadaşlar. Rakamları topluyorum. dokuz, sekiz daha ne yapar? on yedi. yedi daha ne yapar? yirmi dört. Peki yirmi dört üçün katı mıdır? Evet, sekiz katı olduğundan dolayı bu da üçe bölünür diyebilirim arkadaşlar. Rahat bir şekilde. Yoksa normalde bölme işlemi yaparak bulmaya çalışacağız. Heh. Şimdi buralar önemli aslında. Bu soru kalıpları bizim için önemli. dört basamaklı bir, iki, beş ve A rakamlarından oluşan dört basamaklı doğal sayısı üç ile kalansız bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerleri bulunuz. Bu sayı dört basamaklı sayısı kime tam bölünür? üçe. üçe bölünebiliyorsa rakamlar toplamının olması lazım arkadaşlar. üçün katı olması lazım. Rakamları ayırıyorum sayıları. bir artı iki artı beş artı A. Önce bilinen sayıları topluyorum. beş, iki daha yedi, bir de burada var sekiz. sekiz artı A. Daha sonra düşünüyorum. Siz de düşüneceksiniz. sekize ne eklersem üçe bölünür. üçün katları geliyor. üç, sekizden büyük olacak bir kere üçün katı olarak. üç, altı, dokuz. Heh, dokuz oldu. dokuz olması için ne lazım bana? bir. dokuzdan sonra on iki geliyor. dokuz, on iki, on beş. dokuz olması için bir gerekiyordu. on iki olması için kaç gerekiyor? sekize kaç eklersem on iki yapar? dört. on beş olması için sekize kaç eklemem lazım? yedi. on sekiz geliyor sonra. on sekiz olması için sekize ne eklemem lazım? on. E peki. A rakam. on rakam mıdır? Hayır. Sayı olduğundan dolayı olmaz. A'nın alabileceği yerler neler arkadaşlar? bir, dört ve yedi. üç farklı değeri vardır diyebilirim arkadaşlar ben burada. Şimdi buraya bakacak olduğumuzda yedi B üç. üç basamaklı doğal sayısı üç ile kalansız bölünebildiğine göre B'nin alabileceği değerleri bulun. Geldik yazdık yedi B üç. Bunun rakamlar toplamı üçe tam bölüyormuş. Rakamları topluyorum. Önce sayıları toplarsam sayıları yan yana yazarım. yedi var, üç var, bir de B var. Sayıları kendi arasında toplarım. on artı B. üçe tam bölünecek. Bir kere arada e, üçün katı dokuzdan ondan büyük olması lazım. üç, altı, dokuz, dokuz, on iki. Çünkü geçiyor on iki, on beş, on sekiz, yirmi katlarını yazdım. Peki ona ne eklersem on iki yapar? iki. Demek ki B'nin değeri iki olabilir. ona ne eklersem on beş yapar? beş. beş yazarsam on beş yaptı. Yani üçe bölündü. Ee, hatta sayılar şunlar oluyor. Bak sayıları yazayım yedi. B gördüğüm yere iki yazacağım. iki, üç. yedi yüz yirmi üç. beş yazarsam yedi, beş, üç. Mesela. on sekiz olması için ona ne eklersem on sekiz yapar diye düşünüyorum. sekiz. B gördüğüm yere sekiz yazacağım. yedi, sekiz, üç. yirmi bir olması için ona ne ekleyeceğim? on bir ekleyeceğim. on bir de rakam değil, sayı olduğundan dolayı ekleyemem. Peki B'nin alabileceği değerleri kimlerdir arkadaşlar? iki, beş ve sekiz. üç farklı Değer vardır. Ben burada diyebilirim arkadaşlar. Şimdi burası önemli. üç basamaklı otuz dokuz C, üç dokuz C, üç basamaklı rakamları farklı. Ha, rakam, bir rakam bir kez kullanabilirim. Bir doğal sayıdır. üç ile tam bölünebildiğine göre, ha, üç ile tam bölünebildiğine göre C'nin alabileceği değerlerin toplamını bulunuz. Tamam. Şimdi buraya bakacak olduğumda C'nin alabileceği değerleri soruyor. O zaman ne yapacağım ben? üç ile tam bölünebiliyor. Sayının rakamlarını topluyorum. üç artı dokuz artı C. üç dokuz daha on iki. on iki artı C. üçe tam bölünebilecek rakamlar farklı. Bir kere ben C'nin yerine gelebilecek rakamları bulmaya çalışsam C'nin yerine hangi rakamlar gelebilir? Önce onu düşünmem lazım benim. on ikiye ne eklersem üçe bölünür? üç, altı, dokuz, on iki. on iki kendisi sıfır. Ha. on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. on beş olması için üç ekleyeceğim. on sekiz olması için ne eklersem on sekiz yapar on ikiye altı. yirmi bir olması için on ikiye ne ekleyeceğim arkadaşlar? dokuz. yirmi dört olması için kaç ekleyeceğim? on iki. Ama on iki rakam olmadığından dolayı ekleyemem. Ve bana soru kısaltıyor, daraltıyor. Nasıl daraltıyor soruyor bana. Rakamları farklı diyor. Bir rakam bir kez kullan, bir daha kullanma diyor aslında. Bir bakayım sıfır kullanılmış mı? Kullanılmadı. Sağlar. üç var. üç kullanılmış mı? Kullanılmış. O zaman benim işime yaramaz. altı. altı kullanılmış mı? Kullanılmamış. Bu da benim işime yarar. dokuz kullanılmış mı? Kullanılmış. Bu benim işime yaramaz. C'nin alabileceği değerler kimler arkadaş? sıfır ve altı toplarsam altı tam sayı değeri verecektir bana toplama. Evet. iki, beş, üç, D dört basamak doğal sayısının üç ile bölümünden kalan iki olduğuna göre D'nin alabileceği değerleri bulunuz. iki, beş, üç ve D. üç ile tam bölünebiliyor. Rakamlar farklı diyor mu? Hayır. Sadece üç ile bölünümünün iki kalanını vermesini istiyor. Tamam. Rakamları topluyorum. iki, beş, üç ve D. Topluyorum. beş, iki daha yedi. üç daha burada on. on artı D. Peki e, üçe bölümde kalan ne vermesini istiyorum kalan? iki olmasını istiyorum. Peki ondan büyük üçün katları ne var? üç, altı, dokuz, on iki. Peki e, on ikiden başlamayayım dokuzdan mı? Çünkü kalanı üstüne ekleyeceğim. Bir altındaki bir alttakinden başlamayayım. Yani üç, altı, dokuz, onun küçüğünden başlayayım. dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Çünkü kalan var. Tamam. Dur. Kalan üstüne ekleyeceğim. dokuz olduğunu varsay. iki ekledim ne yapar? on bir. on iki oldu. iki ekledim varsay on dört. iki ekledim varsa on yedi. Rakamlar toplamı bu olacak. iki ekledim sayı yirmi. Tamam. Artık rakamların değeri bu değerler olması lazım arkadaşlar. Peki ona ne eklersem on bir yapar? bir.
Ee, ona ne eklersem on dört yapar? dört. ona ne eklersem on yedi yapar? yedi. ona ne eklersem yirmi yapar? on. Ama on sayı olduğundan dolayı sağlamaz. Bir kere daha değerini alabileceği değerler bunlar değil mi arkadaşlar? üç farklı değer var. Bu değerler kimler arkadaşlar? bir, dört ve yedi tam sayı değerleri vardır diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu sorumuza geçecek olduğumuzda rakamları farklı. Burası önemli bizler için. beş, üç, E. üç basamaklı doğal sayısı beş, üç, E. üç ile bölümünden kalan bir olduğuna göre E'nin alabileceği değerlerin toplamını istiyor. Rakamları farklı. üç ile bölümünde bir kalanı vermesini istiyor. Tamam. Şöyle yapabilirim. Rakamları topluyorum. beş var. üç var. E var. Topluyorum. sekiz artı E. Ee, üç ile bölündüğünde bir kalanı vermesini istiyorum. Kalan olduğundan dolayı sayının bir altındaki yetişkin olanı bulmam lazım. üç, altı. altı, üç arttırdım dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Tamam. Kaç kalan olacak arkadaşlar? bir. Kalanı da üstüne ekle. Rakamlar toplam e, tam bölünürseydi bunlar olacaktı. Yani buranın alabileceği değerler. Ama kalanlı olan kalanı sayının üstüne ekledim. yedi. bir ekledim dokuza on. on ikiye bir ekledim on üç. on beşe bir ekledim on altı. on sekize bir ekledim on dokuz. Peki soru şu an başladı aslında. Bir kere yedi sekizden küçük olursa bu değer sağlamaz. Bak yap, eledik zaten. Peki sekize ne eklersem onu yapar. N'in sayısı al değeri iki. Yani beş yüz otuz ikiymiş aslında. beş yüz otuz ikiyi üçe bölmeye kalksam bir kalanını verecek. İsterseniz deneyin. Ee, sekize ne eklersem on üç yapar. sekize ne eklersem sekize ne eklersem on üç yapar. beş. Evet. Ee, sekize ne eklersem on altı yapar. Ee, sekiz olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ee, sekize ne eklersem on dokuz yapar diye düşünüyorum. on bir. on bir sayı olduğundan dolayı, rakam olmadığından dolayı sağlamaz. Peki bir rakam, rakamları farklı diyor. Bir rakam bir kez kullanabilirdim. Bir daha kullanamayacağımdan dolayı. beşi kullanmışım. beşi bir daha kullanamam. O halde en yerine gelecek rakamlar kim arkadaşlar? iki ile sekizdir. Rakamlar farklı olduğundan dolayı. Bunları toplarsam on diyebilirim arkadaşlar. Son sorumuza geçecek olduğumuzda son sorumuz biraz sayısal soru ve kolay bir soru. İşlemsel. Bazen bu sorular karşımıza çıkabiliyor. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor aslında. Çok kolay bunlar. on basamaklı doğal sayısının üç ile bölümünden kalan başlar. Bunu sen ne yapacaktın? Şöyle böyle çekecektin. üçe bölecektin. Oy maşallah. Yani bayağı bir senin zamanı alacaktı. Ama öğrendiğimiz kural ne diyordu? Sayının rakamlarını topla. üçün katı ise üçe bölünür. Bölünmezse de üçe bölmeye çalış diyor aslında. Kural bize bunu söylüyor aslında. Tamam.
Topluyorum. dokuz, yedi daha ne yapar? on altı. dört daha ne yapar? yirmi. yirmi yedi sekiz ekledim ne yapar? yirmi sekiz. yirmi sekiz yedi ekledim ne yapar? Ee, otuz beş. otuz beşe altı ekledim ne yapar? kırk bir. kırk bire beş ekledim ne yapar diye düşünüyorum. kırk altı. kırk altıya dört ekledim ne yapar? elli. elliye üç ekledim ne yapar? elli üç. elli üçe dokuz ekledim ne yapar? altmış iki. Heh, buradaki rakamlar toplamının olmasını istiyorum. altmış iki olmasını istiyorum. Peki altmış iki üçün katı mı? Hayır. Nereden anlıyorum? Rakamlar topluyorum. altı artı ikiden. Bir daha rakamlar topluyorum. sekiz. sekiz üçün katı olmadığından dolayı bölünmez. Kalanlı bölme var. As direkt rakamlar toplamını üçe bölebilirim. O da bana kalanını verecek. sekizin içerisinde üç iki kere var. iki kere üç altı. sekizden altı çıktı iki. Demek ki bu sayının on basamaklı sayısının üç ile bölümünden kalan neymiş arkadaşlar? iki tam sayısı diyebiliriz. Evet, soru çözümümüz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.